Herkese merhaba arkadaşlar. Samsung çamaşır makinesi su akıtıyor sıkıntısıyla geldik. Makinedeki sıkıntılardan bir tanesi. Şurada yırtık var. Makine burada yırtık olduğu için buradan aşağı su sızdırması yapıyor. Yetkili servise yaklaşık en az 600, maksimum 1000 lira civarında olan lastiği değiştirmeden tamir edeceğiz. Yani şuradaki bölümü yukarı kısmı alıp sıkıntıyı gidermeye çalışacağız. Bunun için öncelikle şuradaki etrafındaki teli çıkartıyorum. Şurada etrafında tel var, bunu çıkartıyoruz. Yardımıyla.
Bu da içim de temiz.
Makinenin de üst kapağı da açık olması gerekiyor. Üst kapağının şurada vida var. Bunu tornavida yardımıyla açacağız. Tabii fişini çekelim. Lastiğimizi vidasını söktük, çıkarttık. Şimdi bu yırtık olan kısmı bu şekilde üste aldığımız zaman sıkıntı ortadan kalkacak. Makinemizin ön kapağını söktük. Rahat takmak için. Bu şekilde. Bu şekilde lastiğimizi yukarı aldık. Vidasını taktık. Tekrar toplamaya başlayalım. Videonun sonunda lastiğimizi buraya aldık. Yani olmaz diye bir şey yok. Oluyor. Şöyle göstereyim. Makine şu an kullanıma hazır vaziyete getirdik. Siz de elinizden gelirse bu şekilde söküp makineyi takabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Herkese iyi seyirler.